Sen gülersen gül açılır, yaz olur, dost yaz olur. Sen ağlarsan hayat karlı da olur. Dost elinden zehir gelse bal olur. Balına zehrine kurban olayım. Zehrine balına kurban olayım. Attın beni gurbet ele sevdiğim. Gözüm yaşa döndü sene sevdiğim. Yüce dağ başında karlar erimez, dost erimez. Sevenin gönlünde güller kurumaz.
Geçme güzel gurbet elden geri dönülmez. Yurduna yuvana kurban olayım. Evine barkına kurban olayım. Attın beni gurbet ele sevdiğim. Gözüm yaşa döndü sele sevdiğim. Attın beni gurbet ele sevdiğim. Gözüm yaşa döndü sele sevdim. Teşekkürler, sağ olun.
Yüreğinize sağlık.
Sevgili İbrahim, ne güzel okudun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Vallahi doyamadık. Yalnız attın beni kısmını bir daha böyle apek e, sade okuyabilir miyiz? Sadece orayı. Attın beni kısmını.
Attın beni gurbet ele sevdiğim.
Hep beraber.
Gözüm yaşa döndü sele sevdiğim. Attın beni gurbet ele sevdiğim. Gözüm yaşa döndü sele sevdiğim.
İbrahim Yemez.
Teşekkürler, sağ olun, çok teşekkür ederim.